Paribu, güvenilir ve Türkiye odaklı kripto para borsası. Paribu, Türkiye'nin önde gelen kripto para borsalarından biridir ve özellikle Türk kullanıcılarına odaklanmıştır. Paribu'ya devam etmeden önce işte sizlere dünyanın en büyük kripto borsası Binance'den fırsat. D C F N B F B bir referans kodu kullanılarak kaydolmalarda yüzde yirmi komisyon indirimi ve yüz dolar kupon ile kripto alım satımına başlayabilirsiniz. Platform, güvenilirlik ve kullanıcı memnuniyeti açısından değerlendirildiğinde öne çıkan birkaç özelliğe sahiptir. Yerel pazarın güvenilir ismi. Paribu, Türkiye'nin yerel kripto para piyasasında güvenilir bir isim olarak tanınır. Türk kullanıcılar, yerel bir borsada işlem yapmanın kendilerine daha yakın hissettirir. Kullanıcı dostu arayüz ve destek. Platform, basit ve kullanıcı dostu bir arayüze sahiptir. Ayrıca etkili müşteri destek hizmetleri sunarak kullanıcıların herhangi bir sorun yaşadığında destek almalarını sağlar. Türk lirası işlemleri. Paribu, Türk lirası, T R ile kripto para alım satımı yapma imkanı sunar. Bu, Türk yatırımcılar için kolaylık sağlar ve döviz kuru riskini azaltır. Neden Binance ve D C F N B F B bir referans kodu? Düşük komisyonlar ve indirim. Binance de bu konuda düşük işlem ücretleri ile dikkat çeker. Ayrıca D C F N B F B bir referans kodu kullanılarak elde edilen yüzde yirmi komisyon indirimi ve yüz dolar kupon kullanıcılar için maliyet avantajı sağlar.